Amanos Dağları'ndayız. Bugün günlerden 8 Haziran 2021. Amanos Dağları'nda Hatay Arsuz'dayız ve Hatay Arsuz'da Avcılar Suyu üzerinde bulunan Delisu Şelalesi'ne doğru ilerliyoruz. Bugünkü gezimizde İzmir'den konuğumuz var. Kadimsan arkadaşımız var. İzmir'den ta Hatay'a, Amanos Dağları'na, Delisu Şelalesi'ne geldi. Onu gezdiriyoruz. Ayrıca bu geziyi de duydunuz mu bilmiyoruz ama ALS hastaları ve DUCHENNE kas hastaları için yürüyüş yapıyoruz. Çünkü onlar duyarlılık bekliyorlar, onlar ilgi bekliyorlar. Bu hastalıkları duydunuz mu bilmiyoruz ama onların tişörtünü giydik görmüş olduğunuz gibi. DUCHENNE ve ALS kas hastaları için bu yürüyüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Lütfen onlara da gerekli saygıyı, ilgiyi gösterelim. Çünkü her sağlıklı birey birer potansiyel hasta adayıdır. Bunu unutmayalım. Biz Amanos Dağları'nda Hatay Arsuz'dayız ve Hatay Arsuz'da Avcılar Suyu üzerinde bulunan Delisu Şelalesi'ndeyiz. Ve işte Kadim Bey, nasıl buldunuz şimdiye kadar yürüdüğünüz dereyi?
Şahaneydi.
Daha şelaleye varmadık.
Sen Duchenne mesajı verdin mi?
Evet, DUCHENNE mesajını unutmadım.
Buraya kulak verin, çok önemli burası.
Evet, istersen sen de tekrar söyle.
Duchenne hastalarına sahip çıkın. O çocuklar bizim çocuklarımız. Onlara ve ailelerine de sahip çıkın. Çünkü hasta bireylerle yaşamak başlı başına bir hastalık zaten.
Evet.
Aynı zamanda bizim gönüldaşımız ALS hastalarına da aynı şekilde sahip çıkalım. Duchenne'lerin şu anda çok büyük sorunları var. Geliştirilen bazı ilaçlar Türkiye'de kabul görmedi. Sigorta ödemiyor. O çocuklar gençliklerini göremeden yok olup gidiyorlar. Lütfen buna izin vermeyin.
Evet, sizden ricamız,
Çevrenizde var ise duyarlı olun bütün bunlara.
evet, sizden ricamız arkadaşlar, DUCHENNE ve ALS hastaları için lütfen daha duyarlı olalım. Onlara ilgi gösterelim. Onların ilaç problemi var, hastalık problemi var, sağlık problemleri var. Bunlar için biraz daha duyarlı olalım. Biz sizlere Amanos Dağları'ndan bu mesajı iletmiş olalım. Görüşmek üzere. Biz Avcılar Suyu üzerinde bulunan Amanos Dağları'ndaki Hatay Arsuz'daki Delisu Şelalesi'ndeyiz.
Görüşmek üzere. Sizin için daha çok şeyler yapacağız.